Güvenliği konjonktürle sağlarsınız. Düşmanlarınızı ve müttefiklerinizi belirleme ustalığıyla sağlarsınız. Şimdi bunu iyi yapamazsanız başınıza kocaman bir belayı alabilirsiniz. Bu açıdan da son derece önemlidir konjonktür belirleme meselesi.
Peki.
Şimdi burada yanlış anlaşılabilir. Yani şimdi sen ne demek istiyorsun? Çünkü bu tür şeyleri konuştuğumuz zaman bazı insanlar anlayamıyorlar ve duygusallıkla karşılık veriyorlar. Ben şundan bahsediyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti elbette ki hakkaniyet, adalet ve insanlık üzerine, kavramlar üzerine inşa edilmelidir. Burada özellikle Ukrayna Savaşı'nın ortaya konulan o denge siyaseti, aktif tarafsızlık çok güzel bir şekilde yürütülmüş ama Gazze Savaşı'nda duygusallığın ve bazı iç politik hesapların kurbanı olunmuştur. Buna da bu, tür, bu kadar tehlikeli bir ortamda, yani de, ben ben şöyle düşünüyorum Eren Bey, yani kızan kızsın, dış politika iç siyasi hesaplara göre belirlenemez. Birileri şunu yaptı, birileri şöyle tepki gösterdi filan. Bunlar evet kendi içinde bir denklem ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti adalet ve hakkaniyet üzerine bir e, ahlaki duruşla birlikte Gazze'de çok daha önemli bir rol üstlenebilirdi. Gazze üzerinden bölgede çok önemli bir rol üstlenebilirdi.
Bu rolleri de konuşacağız. Şöyle devam edelim.
Burada
Buyurun cümlenizi tamamlayın.
yok konu, konu, konuşacak bir şey kalmadı. O artık geçti gitti. Artık gerçeklik üzerinden, karşı karşıya kaldığımız gerçeklik üzerinden çareler üretmeye çalışacağız.
Bir başka gerçeklik üzerinden o zaman.
Yani şey, şeyimiz bu.